Beyçelik Gestamp bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Faik Çelik tarafından kurulan Beyçelik A Ş'nin iki bin yedi yılında Gestamp'la yüzde elli ortak olduğu bir e, otomotiv tedarik şirketi. TEKNOSAB e, bizim uzun süredir beklediğimiz bir e, sanayi bölgesi projesi. Bu çerçevede aslında sekizinci fabrika ama bu bizim diğer yedi fabrikanın beşini konsolide edeceğimiz, edebileceğimiz bir fabrika olacak. E, toplamda yüz yetmiş altı bin metrekarelik bir arazi üzerinde e, elli milyon euroluk bir yatırım hedefliyoruz. Bursa'da sadece otomotiv endüstrisi değil ama bütün endüstriler en son yirmi yıl, otuz yıl önce kurulmuş O S B'lerde e, konuşlanmış durumda. Türkiye'nin yeni iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üçten sonraki hedeflerine ulaşabilmesi için yeni alanlara ihtiyacı vardı ve Bursa Ticaret Sanayi Odası e, buna öncülük etti ve TEKNOSAB'ı projesini devreye aldı. TEKNOSAB bizim önümüzü daha rahat görebileceğimiz bir seviyeye getirdi. Mevcut O S B'lerde genişlemeye dair uygun yerlerin olmaması. Bu çerçevede TEKNOSAB bence Bursa'nın son otuz yılda yapmış olduğu en önemli yatırım olacak. Bundan sonraki otuz yılına şekil verecek bir yatırım olacak. Bursa, Türkiye'deki ihracatta, sanayide, teknolojide önderliğini yeni kurulacak sanayi tesisleri ile sürdürülebilir kılacak. TEKNOSAB da bunun öncülüğünü yapacak. Aslında başından beri böyle bir sanayi bölgesinin yapılmasını yoğun bir şekilde takip ediyorduk. B T S O'nun da böyle çalışmaların olduğunu biliyorduk. B T S O'nun sosyal medya hesaplarında, internet portallarında, aynı zamanda Bursa Ticaret Sanayi Odası üyesi olmam dolayısıyla meclisteki kamuya açık platformlarda bunlar dillendirildi ve bunların başvuru süreleri belirtildi. Onları duyduğumuz gibi zaten bizim beklediğimiz projenin hayata geçiyor olmasının verdiği mutlulukla başvuruda bulunduk. İsminden de belli olduğu gibi yeni nesil teknolojilerin daha çok kullanıldığı bir sanayi bölgesi olacak. TEKNOSAB gibi özelliklendirilmiş, çevreci ve aynı zamanda ekosistem olarak teknoloji ve inovasyonu önceliklendirmiş sanayi bölgelerinde e, şekillenecek. Türkiye'nin e, ihracata dayalı büyüme hedefini destek olacak en önemli unsur olacak gelecekte TEKNOSAB. Sanayi bölgelerinin bir e, kurumun öncülük etmesi gerekiyor ve bu Bursa'nın da en önemli bu konudaki kurumu Bursa Ticaret Sanayi Odası. Sağ olsun İbrahim Başkan ve Yönetim Kurulu'nun da ona verdiği destekle Bu çerçevede hızlı bir şekilde hareket etti. Ee, bu kadar kısa sürede bu kadar büyük nitelikli bir sanayi bölgesi kurulması İbrahim Burkay'ın öncülüğünde Bursa Ticaret Sanayi Odası başarmıştır. Kendilerine teşekkür ediyorum.